Evet kızlar. Size sobayı yaktım. Şşt, herif, ikinci herifim benim. Bak bir bağırdı var ya şu kızı keserken şunu. Zaten kız ölmüş ya. Bir bağırıyor bir şey yapıyor, kapacak beni ya. Kızlara şimdi tavuk yahnisi yapıyorum. Bol sarımsak ve soğan. Baktım bu can çekişiyor. Maalesef yukarı kümese karışınca. Baktım iyice zayıflamış, zaten işaretlemiştim. Ölmeden keseyim dedim, hayvanlarıma mundar olmaz. Şimdi kızlara yahni yapacağım. Suyumuz kaynamış zaten. Tavuk da bahane oldu. Su bahane, tavuk şahane daha doğrusu. Kızlar bir saate hazır. Rüzgar var diye yarısı içeri girdi.